Arkadaşlar bugün kar küresi yapıyoruz. İstediğiniz renkte pul çizebilirsiniz. Ben bunu seçiyorum ve de bunu. Bir de küçük kavanozlar lazım. Bunları kapatmak için. İstediğiniz şekilde küçük minik oyuncaklar lazım. Bir de silikon tabancası. Silikonla yapıştırıyoruz oyuncaklarımızı. Pulumuzu döküyoruz. Şimdi üstüne birazcık su ekleyeceğiz. Bugün son aşamasına geldik. Şimdi bunu böyle yapıyoruz. Ben pulunu fazla kaçırmışım, siz fazla kaçırmayın. Arkadaşlar son aşamasına gelmiştik. O da bitti. Ama bununkini de yaptık ama mor yaparsanız böyle sulu oluyor. Çok güzel sevdiğiniz bir renk. İsterseniz yapabilirsiniz o renk.